Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde T T E C firmasının PowerCard S model mini powerbank'inin tamirini yapacağız. Müşterim bunun şarj soketini kırmış. Daha önce hiç sökmediydim. YouTube'da da nasıl söküleceğine dair videolar bulamadıydım ama şu kapak arkadaşlar bakın. T T E C tarafı değil de alttaki modellerin yazılı olduğu taraftan arkadaşlar çıkartabiliyorsunuz. Şuradan başlarsanız çok rahat geliyor arkadaşlar. Arka taraftan çıkartması biraz zor oluyor. Ön taraftan başladım. Çıkarttım. üç nokta yedi volt, beş amper, beş bin miliamper arkadaşlar içinde bataryası var. Arkadaşlar ben soketi takmadan önce zaten yani soket koptuğu için şu lokasyondaki soketin e, sabitlemek için açılmış olan deliklerin üstü hep lehimliydi. Buraları temizledim mi güzel. Lehim emme teliyle, lehim alma teliyle. Kendi şarj soketi zaten duruyor. Artık zorlama sonucu zannedersem kırmışlar. Şu alttaki kanallar arkadaşlar, şu bölgeyi lehim emme teliyle temizlemezseniz girmez. Bakın buraya oturtturduğum zaman birebir oturuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben direkt ışıkla çalışacağım. Buradan zaten müdahale edebileceğim bir ortam var. Flux kullanıyorum arkadaşlar. Normalde powerbank tamiri yapmıyorum arkadaşlar. Güç kaynağımdan şarja takacağım. Bakalım powerbank'imiz şarj alacak mı?
Şu an şarj alıyor. Ben güç kaynağından da bakıyorum. Çektiği akıma. Bir cep telefonunun şarjına göre tabii daha düşük bir amperli akım çekiyor. Arkadaşlar şarja daha yeni taktığım, şu an daha bir kademede. Makine zaten müşterim kullanamadığı için atıl durumdaydı. Bu zaman zarfında da zaten bir de şarj olmuş. Şarjın dolmasını bekliyorum. Dolana kadar bekledikten sonra kendi cihazımı da şarja takarak testlerini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bununla alakalı dediğim gibi eğer sökmek zorunda kalırsanız şu şekilde spatula tarzı bir aparatla arkadaşlar şu lokasyondan başlayarak tık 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 alabiliyorsunuz. Şu ön yüzden alabiliyorsunuz. Tabii ben bunun fiyatlarını bilmiyorum. Değer mi değmez mi tahmini. Bu benim devamlı müşterim olduğu için de bu haftada tamirim vardı. Onu da yap dedim. Bunu da rica etti dedi. Ercan buna da bakar mısın diye. Bakarım abla dedim. Öyle aldım tamiri. Yoksa benim branşım bunların tamiri değil. Hani hatır işi gibi bir şey. Testlerini yaptıktan sonra müşterime de haber vereceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.